Merhaba Ege. Herkese öpücük mü atıyorsun sen? Bir öpücük daha görüyorum senden. Dur bekle şimdi. Bak evini istila etmişler. Bu arada bak evinde odana girmişler. Ve bütün yaratıklar şu anda istila etmişler. Sen ne yapacaksın bunları? Tekme atarak hepsini kıracaksın. İlk önce aslan var. Tekme at buna çabuk. Aa, bunu parçaladın. Bekle. Sonra ikinci olarak dinozorumuz var Ege. Bekle dur. Dur. Ayağa kaldırayım hemen. Evet. Şu anda gel. Evet. Bu da gitti. Bu da gitti. Küçük dinozor. Evet. Aha büyük bekle. Dur hemen atma. Bu kızıyor. Aa. Gördün mü Ege? Bu niye kızıyor? Tekme at bunu da çabuk. Bunu da yıkmamız lazım. Uaa, yıktık. Aha. Evine girmeden önce Ege. Hulk gelmiş. Aha. Demir adam. Ne yapacağız peki? Ne yapalım bunları Ege?
Tamam.
Parçalayalım mı bunları? Tekme mi atalım? Nasıl atacaksın tekme, göster bakayım bir. Aynen. Hadi bakalım şimdi hangisinden ilk önce başlayalım? Uaa, bunu yıktı.
Aha.
Evet. İkinciyi hangisini yıkalım oğlum?
Aha.
Bunu mu? Tamam hadi yıkalım bakalım bunu da. Aha onu da yıktı. En son kim kaldı Ege?
Aha.
İsmi neydi bunun?
Hok.
O zaman hadi bakalım sıra onda. Bunu da yıkalım.
Aha.
Evet yık onu. Evin içinde özel bir yaratık var ama onu da yıkmamız lazım. Çünkü senin evini istila etmişler.
Baba.
Ege, oyun odanda başka herhangi bir yaratık kalmadı değil mi? Heh, burada Thanos'umuz var. Evet. Ne var orada? Ne var? İsmi ne?
Tiki.
T T. Aman Allah'ım ben... Ay göremiyorum bile. Ben bakmak istemiyorum. Sen gördün mü onu?
Hı hı.
Peki bu senin evini almış Ege. Allah Allah, bu T T'ye bak. Senin evini almış. Ne yapalım buna biz? Buna tekme atmamışız. Bunu da yenmemişiz. En son bunu yendiğimizde şampiyon olacağız o yüzden. Bekle. İçeri girerken çok dikkatli girmemiz lazım. Yoksa bacağını ısırır bu senin. Değil mi? Bacağını ısırabilir mi? Hadi bakayım ben şimdi yandan seni videoya alacağım. Senin bunu bir tekmede yıkman lazım Ege. Hadi bakalım. Bir tekmede yıkman lazım bunu. Hadi bakayım. Aha bir tekmede yıktı. Evet Ege. Evini geri aldın değil mi? Evet burada o zaman ne yapıyoruz? Herkese bir öpücük atıyoruz. Bütün şampiyonları yendik değil mi? Şampiyon mu oldun? <laughs> Evet hadi görüşürüz de bir de. Herkese güle güle. Güle güle.